Mesela dünya çapında şey yapılıyor, duruluyor.
Efendim?
Spor üzerinde futbol bilhassa. Bir gün gelse mesela cemaat olarak bir futbol takımı dünyada nam yapsa orada.
Yok dedi bana bizim İhsan Bey Kalkavan dedi. Geçen gündüz konuştuk ondan oturduk da. O profesyonel bir sporcu. Dedi hocam böyle bir şey yapsak, bir alternatif takım da var dedi. Onu ele alsak, işlesek ben zannediyorum bu işi ileriye götürürüz yani. 3-5 sene içinde. Bak Ülker başladı. Hani birinci oluyor, olmazsa ikinci oluyor filan. Belli bir sahada. Biz futbolda yapalım diyor İhsan Bey. İnşallah öyle bir alternatif takım da var. Ben de ona dedim bir araştırma yapın, bir bakın cemaat halinde. Maliyetine bir bakalım o mesela. Nedir filan. Zaten Fethullah Hoca'nın da bir futbolcu olması kaldı. <laughs> Evet. Ben zannediyorum o mevzuda çünkü bizim arkadaşlarımızda inanç vardır. Yani oyun oynarken sporda da başarılı olmayı cihatta başarı gibi böyle canını dişlerine takar gerçekleştirirler. Yani kalbi duruncaya kadar koşturur orada. Çünkü o başarı hem milletin başarısıdır, hem cephenin başarısıdır, inanmış insanların başarısıdır. O Galatasaray'da büyük başarılar sağlayan 3-5 arkadaş da var orada yani. Tanıyorlar, gelip gidiyorlar. O üstün futbolcular transfer de edilebilir değişik şeye. Bunca müessesemiz var bizim amatörce oynayan çocuklardan çok iyi. Fiziki yapıları müsait çok. Arkadaşlar seçilerek uzmanlarla kalplerinden adalelerine kadar her şeyi gözden geçirirsiniz, seçersiniz. Takım seçersiniz ki yarış atı gibi Allah'ın izniyle.
Niçin cemaat futbolla bu kadar çok ilgilensin?
Şimdi kitleleri harekete geçirebilecek bir güce sahip spor biliyorsunuz. Evet. Ve her yaştan insanın ilgisini çeken ve sosyal yönleri, insanların sosyal yönlerine hitap eden bir yapı. Yani spor kulüpleri gerçekten insanların hayatında önemli yer, fanatizm boyutuna giden şeyleri var. Taraftar yaklaşımları var. Böyle bir yapının okulları mevcut, dershaneleri mevcut, üniversiteleri mevcut, işte bankası mevcut. Şimdi kendini daha fazla kitlelere anlatabilmek için bir kulübe ihtiyaç.
Kitle kazanmanın ucuz yoludur da aynı zamanda.
Evet, evet.
Evet.
Yani aslında darbeyle götürmedir bir nevi Aziz Yıldırım'a karşı yapılan.
O istişare toplantılarının birinde işte bir kulübün, aslında orada direkt Fenerbahçe olarak ilk başta geçirilmedi ama bir kulübün ısrarla cemaat bünyesine, yani şu anki paralel yapı olarak addettiğimiz yapının bünyesine angaje edilmesi veyahut da en kötü ihtimal işte bize yakın olan bir insanın önemli bir spor kulübünün başında yer almasını öngörerek bir hareket tarzı benimsenmesi gerektiği söylendi.
Angaje edilmesi.
İşte o 6222 sporda şike kanunu sırf bunun için hazırlanmış gerçekten önemli bir kanundur. Yani
Şike yasasını görüşülürken bir grup bize geldi, illa şike yasasıyla uğraşmayın dediler. Şike yasasını görüşülürken bir grup bize geldi, illa şike yasasıyla uğraşmayın dediler. Dedik ya siz bizim manevi dünyamızı şekillendirmekle ilgili biz size itimat etmişiz. Ama maddi dünyadaki futbol oyunundaki ortaya çıkan karmaşalarla, futbol oyunundaki var olan çeşitli kötü hukuka aykırı işlerle, ilişkilerle ilgili konu manevi dünyamızı şekillendiren kişileri niye ilgilendirir diye ifade ettik.
Şimdi bizim hakkımız olan Trabzonspor'umuzun kupasını almak için de çok ince ayar bir çalışma yapıyoruz. İnşallah hakkı olan Trabzonspor'umuzun kupasını da Trabzon'un müzesine getireceğiz. Allah bize inşallah bunu nasip
İşte mesela şike soruşturmasında Aziz Yıldırım'a çantayla giden şike paralarını hatırlıyor musun? Sonra onun nasıl bir komedi olduğunu orada bulunan gazeteciler yazdı. Evet. Bir tanesi de Ertuğrul Özkök. Nasıl bir komedi olduğunu o iddianın. Şike paralarını sayarken görüntülendiği söylenen futbolcuyu hatırlıyor musun? Öyle bir futbolcu vardı. Güya şike paralarını sayarken görüntülenmişti. Bu iddialar da çok sarsıcı bir hale getirmişti şike operasyonunu ama sonra bunların hiçbir tanesi çıkmadı ortaya. Yani şike parasını sayarken görmedik o futbolcunun görüntüsünü ya da bilmem Aziz Yıldırım'a çantayla giden şike parası palavra çıktı yani, çıkmadı, doğrulanmadı. Hatta komedi çıktı. Bunu diyorum.
ikinci toplantıda, üçüncü toplantıda artık niyetleri daha net konuşmaya başlandı. Fenerbahçe'nin hedefe oturtulması gerektiğini, işte Aziz Yıldırım'ın cemaat tabanında şöyle algılandığını söylediler. Yani bize söylenen kelime Aziz Yıldırım Bey'in işte Türk Silahlı Kuvvetleri ile olan diyaloğunun vesayeti temsil ettiğini, böyle düşünün yani, bakın kurgu nereye gidiyor? Cemaatin tabanında işte vesayetin son kalan isimlerinden biridir deniyor. Yani balyoz davası yapılmış, Ergenekon davası yapılmış. Bakıldığında son kalan kale olarak Aziz Yıldırım görülüyor. Yani o vesayetin temsil ettiği ve yakın olduğu gruplar arasında en fazla göze batan Aziz Yıldırım ve bu vesileyle bir taşla iki kuş vurulmuş oluyor. Hem o vesayetin devrilmesi hem de daha sonrasında ele geçirilecek Fenerbahçe ile cemaatin daha geniş kitlelere hitap etmesi sağlanacak.
Sonra Bir kumpas kararı mı alındı daha sonra Aziz Yıldırım'la ilgili bu şike davasından mütevellit?
Zaten bir çalışma yapıldığına dair Türkiye'de çok eskilerden bu yana bir şike muhabbeti geçer. Ancak bir somut, herkes söyler.
Evet. Evet.
Somut olarak bunu bir somuta dayayalım. Hem halk nezdinde bir karşılığı olsun. Yani çünkü herkes diyor ki işte bir futbol müsabakasında hakeme falanca yapıldı, baskı yapıldı, maç satıldı gibi böyle söylemler zaten çok fazla.
Haklılık da olsun, evet.
Halkın algısı açık bu konuda.
Hı hı.
Yani yapılacak bir operasyon halk tabanında karşılık bulur diye özellikle şike adı verildi. Şike operasyonu adı verildi. Bu süreçte yapılan çalışmalar o kadar profesyonel yürütüldü ki yani gizli, zaten Aziz Yıldırım Bey'e burada bilgi daha önceden ulaştırıldığını da biliyorum. Mesela kendi isteğinle ayrıl. İşte bak seninle ilgili böyle bir çalışma var.
O tehdit.
Bir hafta, iki hafta önceden böyle bir bilginin ulaştırıldığına dair o yapı içerisinde şu an yetkili olan bir arkadaşım ki hala görüşüyorum. Bu arkadaşımızın söylediği, yani Aziz Yıldırım'a 2 hafta sonra, yani operasyon yapılmadan 2 hafta önce bu bilgi ulaştırıldı. Ya kaç denildi. Yani ülke dışına kaçabilirsin veyahut da işte kendi rızanla buradan ayrılabilirsin diye biz bilgi ilettik dedi arkadaş. Yani sen bunda samimi bir bilgimi çıkarttı, masaya koydu. Bak bunlar bunlar bunlardan dolayı şu şu kaynaklar Aziz Yıldırım'a gitmiştir. Hatta gönderdiklerinin bir emniyet müdürü statüsünde olan bir insan olduğunu söylüyor kendisi. Aziz Bey'in de azim adı üstünde, yani böyle azim ve kararlılığı var gerçekten. Onu yıkamayacaklarını daha sonradan anladılar ama ilk darbede yok olacağını, gideceğini, sindirileceğini öngördüler. Fenerbahçe'nin evet derhal bırakacağını düşündü.
Taraftarın belki onu bırakacağını, değil mi? Yalnız kalacağını.
Aslında çok yani cemaat operasyonu, yani paralel yapı operasyonu içerisinde ciddi anlamda sükutu hayale uğradıkların yegane operasyonlardan biridir.
Tabii.
Mesela daha yeni canım. Kendilerinden bir arkadaşları Fenerbahçe için olan bu meşhur Fenerbahçe'yi ele geçirtme operasyonu diye bildiğimiz hepimizin 3 Temmuz olayının bir polis düzmecesi olduğunu kendileri söyledi. Bu nasıl bir devlettir? Bu nasıl bir başbakanlık anlayışıdır? Yani futbol kulübünü dahi ele geçirmek diye bir operasyon yapılabiliyorsa ve bunu polislerin düzmece olduğu söyleniyorsa yazık değil midir o insanlara? Yazık değil mi o milyonlarca insanın duyduğu ızdıraba?
Evet.
Aziz Yıldırım'a tezgah çekiliyor, gözaltına alınıyor ve Aziz Yıldırım'dan sonra ihaleleri, Aziz Yıldırım'ın girdiği bir takım ihaleleri kim alıyor? Kim talimat veriyor bu savcılara, bu hakimlere? O paralar ne bölüşüyor? O hukuk bürosundaki bazı avukatlar ne kadar, kaç milyon dolar para götürüyorlar aralarında, hatta iki tane de faturası var. Kesmişler Trabzon'a.
Yani avukatlar biliyorsunuz fatura kesiyor karşı tarafa. Ne kadar kestiklerine kadar var. Yani bunların amacı şikede son bulmak, temiz futbol, temiz bilmem ne, yalan dolan bunlar. Bunların amacı orada Aziz Yıldırım üzerine hem futbol camiasını şey yapmak, kontrol altına almak. Çünkü Hoca Efendi'nin futbola karşı acayip bir merakı var. Yani işte vaazları da var. Bizzat ben de istiyorsanız başka bölümlerde getiririm. İşte futbolda şunu yapın, gerekirse takım kuralım, şöyle yapalım, böyle yapalım. Vaazları var. Özel vaazları var bende. Şimdi amacım orada Aziz Yıldırım'ı şike yaptı, Trabzonspor yaptı, yok Beşiktaş, Serdal Adalı, işte biliyorsun Tayfur Havutçu tutuklandı. Bunların amacı başka. Yani Osman Karakuş dediğimiz cemaatin eski Emniyet Genel Müdür Yardımcısı şu an Futbol Federasyonu'nda disiplin veya bir dairede orada görevli ve ayda 20-25 milyara yakın da para alıyor. Hem millete kumpas kuruyorlar hem Futbol Federasyonu dünyanın parasını alıyorlar. Sonra da Aziz Yıldırım, Trabzon belli adamlar diyorlar ki sizin kurtuluşunuz varsa şu hukuk bürosuyla çalışın, onlar size. Adamlar ne yapsın? Tutuklanacak, cezaevine gidecek, bir sürü operasyonlar bilmem ne, hepsi o hukuk bürosuna.
Yani minareyi çıkan kılıfını hazırlıyor yani.
O bahsettiğiniz hukuk bürosu.
Hukuk bürosu ve başka bir hukuk bürosu var. O hukuk bürosundan dünyanın parasını aldı.
Olabiliyor. O yüzden Türkiye'de bu demin anlattığım şike süreci Mart ayında çıkarılan bir yasayla, ki futbol sezonunun bitmesine bir ay kala çıkarılan bir yasa ile polis savcılara yetki verilmesi ve polisler vasıtasıyla tespit edilen şike unsurları diyelim, onlar çok inandırıcı gelmedi. Mart'ta çıkarılan bu yasa sanki biraz kastı bir yasa gibi geldi bana. 2010 Mart'ı mıydı? 11 Mart'ıydı herhalde. Ve süratle kalan müsabakalarda tespit edilen şikeler ki 4-5 maç kalmıştı. O zaman bunu oranlarsak bütün maçlara yandık. Hiç. Tamamını lağvetmemiz lazım. Böyle oldu ki hala 3 sene geçti. Kuşku, şüphe devam ediyor. Mahkeme kararları karıştı. Yeniden yargılamalar çıktı. Tabii ki olsun. Eğer bir haksızlık varsa ortaya çıksın. Neden acaba hiçbir savcı o günden sonra herhangi bir tape ortaya çıkarmadı? Sadece o Mart bölümünden Nisan ayına kadar 2, 3, 4, 5 maçlık bir bölümle bitti bu iş. Böyle şey olabilir mi? Neden daha sonra devam edip en azından ikaz etmek, ihtar etmek, uyarmak vesaire olmaz? Halbuki bu şike kanunla tespit edilmez esasında.
Bugün kesin olarak insan vicdanında kimin ne yaptığı şüphesi hep vardır.
Biz şike yapmadık. Bunu söylüyoruz. Ta birinci gün vatana gittiğimiz gün söyledik. Hapishanede söyledik, mahkemelerde söyledik. Silivri'de söyledik. Metris'te söyledik. Siz beni ziyarete geldiğinizde ben size şeyde de Metris'te de söyledim. Sayın Başkan geldiğinde, Ali Şen Bey geldiğinde ona da söyledim. Her gelen Fenerbahçeli'ye bizim şike yapmadığımızı dilimizin döndüğünce anlatmaya çalıştık.